Merhaba arkadaşlar, Bak Şimdi kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta size yeni taşındığım evi göstereceğim. Minecraft'ta yeni taşındığım eve. Ben taşındım, içini kendim yaptım. Bu araba benim mesela. Burada böyle çiftlik şeyi var. Evin dışı böyle. Böyle gözüküyor evin dışı. İşte böyle. Buraya gelince buradan böyle. Oh, ben burada uyuyorum. Ben odamda yatmıyorum. Burada uyuyorum. Şimdi evin içine geçelim. Kapımızı açalım. Burada böyle örsler falan var. Burada salon. Burada kameralar. Burada halı. Burası da mutfak. Mutfağımız şöyle. Tuvalete göstereyim. Tuvalete kameraya eklemeyi düşünüyorum. Tam bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane buraya. Bir de şaka yapıyorum. Böyle. Buradan böyle çöpü atıyoruz. Hop, buraya böyle oturabiliyoruz. Şurada şöyle yapabiliyoruz. Bunlarla bir şey olmuyor. Burada da böyle yatıyoruz. Yok. Garajı göstereyim size. Ben garaja araba sokmuyorum, burası kapalı olduğu için. Garaj da böyle. Şimdi size üst kat böyle küçük. Kardeşimin odasını göstereyim. Kardeşimin odası böyle. Buraya bir tane kedi koyacaktım. Onu kedi yapacaktım ama yapamadım. Bulamadım çünkü. Burası da benim odam. Böyle toplar var. He, bunu babamdan. Bunu babam benim odama koyuyor. Bunu çoğunlukla salona koyacağız. Şaka yapıyorum. Bu niye geldi ya buraya?
Benim odam böyle işte. Burada kitaplarım falan var. Buraya böyle oturuyorum. Bu böyle kendi döndüğü için ben buraya böyle bilgisayarı açıyorum. Hop böyle oynuyorum Minecraft. Şöyle yapıyorum mesela. Merhaba arkadaşlar. Bak şimdi kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağım. GTA 5 Minecraft falan oynuyorum burada. Burada böyle yatakta uyuyorum. Öyle sürekli dönüyorum ya. Nasıl rahat olacağımı bilmiyorum. Şurada dolabımız var. Böyle içini açabiliyoruz. Ben buradan spawn point alıyorum. Ondan böyle yatak koydum. Burada çanta. Burada da benim tatlı mı tatlı bu küçük küçüğüm var. Bu köpeğin adı küçük küçük bu arada. O yüzden ben bunu küçük küçük diyorum. Siz köpekçik de diyebilirsiniz, küçük küçük ama köpek demeyin. Üzülür bak. Köpek demeyin, küçük küçük deyin. Ya da köpekçik deyin. Üzülüyor. Neyse. Tabii böyle gösterdim. Burada posta falan var. Bunu böyle açabiliyoruz. Kapatabiliyoruz. Diğerini de açabiliyoruz da. Arabaya binebiliyoruz. Şöyle sürebiliyorum. Mesela ben şu an sürüyorum. Nereye gittim? Yolu şaşırdım. Yani evim buradaymış. Ev şuradaymış. En sevdiğim renk siyah olduğu için arabayı siyah yaptım. Burada benim envanterimde böyle eşyalar var. Bu köpeğimin kemiği. Burada böyle şeyler var. Bu oyunun adı, modunun adını söyleyeyim size. Gerçekçi mobilyalar diye bir şey. Marketten yazıyorsunuz. Adı gerçekçi mobilya. Ama hemen game mode'a geçip böyle üstünüzü kazmayın. Yoksa şehre gidemezsiniz. Normal oyuna başladığınız şöyle bir yerlere falan gidersiniz. Önce orada bir tane eşya çıkar. Onu şey yapacaksınız. Onu kullanacaksınız. Sonra siz hangisine basacağım diye gösterecek. Ben şu yandakine bastım. Bana onu verdi. Hani öyle yapıyorsunuz.
Anladınız mı bilmiyorum. Ben burada neyin ne olduğunu bak denedim. Game. Böyle insanlar falan var. Arabalar falan var. Sadece kamyonla araba var ama başka bir şey yok. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün yeni bir video daha yükledim. Party Panic diye Party Panic videomu da yükledim. Onu da izlemeyi unutmayın. O yüzden hem bu videoyu aslında uzun sürdürürdüm ama kısa zaten. Bugün yeni video da çektim. Neyse, bye.